Herkese yine mer herkese yine merhaba arkadaşlar. Oyun zamanına hoş geldiniz. Ben aytunc bugün ve bugün sizlerle online kafa topu oyn oynuyoruz. Duy Duydunuz mu? Online kafa topu oynuyoruz. Online kafa topu. Çok güzel bir oyun. İndirmenizi tavsiye ederim. Çok güzel. Adımı adımı ne yaptım bilmiyorum. Adımı ne yaptım bilmiyorum. Şimdi savunma yapan mı? Rakibe gol, üç gol at. Ben tabii ki de. Gel lan. Ne gülüyorsunuz be? Ne biçim gülüyorlar? İçeride. Ana. Gel gel gel. Yes. Görürsün işte. Ananı. Tövbe estağfurullah. Ananı. Allah. Yes. Gördün mü? Şimdi gelmelisin bana. Rakip. Attı ya. Gel. Eğer videomu atın. Ee, sizle maç yapayım mı falan. Aha, aha buradan buradan. Aa, burada işaret var değil mi? Allah, iki sıfır. Allah, yersin böyle boruyu. Gel lan buraya. Yes. Görsün böyle. Allah. Hadi. Ya. Ya. Ya bakkalda. Kendi kendine espri yapmıyor. Hiç güzel oynayamıyorum. Herkese yeniliyorum zaten. Ha gayret. Hadi ha gayret. Bir gol. Allah. Hadi. Biz bununla yeniliyorsak hep yeniriz. Eğer serinin devamı için like butonunu kırın. Coşturun. Coşturun biraz.
yedi altı üç. Elimiz ağrıdı. altı dört mü lan? Hayır. Adım neydi ya? Sus! Dur geliyorum. Geliyorum deli deli şeyler yapıyor. Arkadaşlar video durup durup geliyorum.
Guys.
Evet arkadaşlar geri döndüm. Şimdi adımı makartı yaptım. Sus! Ya sus, seni de uyarmam gerekiyor amına. Sokacağım belanı. Onu sıçacağım da söyleyeyim. Sus! Bir daha durdurup geliyorum. Yine geldim. Sus. Uy şimdi. Şimdi kapat. Şimdi şuna gir bakalım. Gelin lan. Hari altmış dokuz. Kafasına bok yapışmış. Altıma sıçamıyorum. Hadi. Sus. Coşuyor orada kendine. Kendi kendine sikiliyor. Ya sus ama.
Konuşuyoruz mu? Evet arkadaşlar, like tuşuna abone.
Yapma. Sus ama. Yok dislike aslında. bir sıfır yeniyor mu lan? Vur lan amına. Oh yes. Hadi. Oha. Ne oldu mu lan? Gördün mü? Hadi. Yemezler. Sıçacağım ben böyle şey. Ne yapıyorlarsınız ya? Yes. Şunu adımın ağzına. Sus sonra. Bak.
Arkadaşlar merhaba, ben Yağız. Bugün sizlerle G T A Vice City oynuyoruz.
<laughs> G T A Vice City mi? G T A Vice City diyor. Oyunu bilmeyen manyak. Oyun manyağı. Böyle bir kanal var mı bilmiyorum.
Eline verdim onun. Eline veriyorum şu an Mari'nin. Mari'nin eline verdim. Mari'nin eline verdim. Mari'nin eline verdim. İlk oynayışına Mari'nin eline verdim. Mari'nin eline verdim be. Mari'nin anasının adı. Za. Neydi o? Mari miydi? Mari. Reklam çıktı. Atla. Hu hu. Dın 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 dın. Aha, F B S H G. Haydi. Haydi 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 haydi. Mako iki. Bak şimdi buzlanma yapacağım bak şimdi. Adamı havada uzun oldurayım mı? Havaya zıpla. Hadi havaya zıpla. Zoe. Hadi. Hadi. Ana ya. Ana. Ay be. Şimdi al bir. Al bir Coca-Cola. Aç bir Coca-Cola da. Al bir diyorum al. Ana. İyi. Ananı. Hayır hayır. Oy be. Adamın hatasına bak. Yes. Adamın eline verdim. Eline verdim onun. Oy be. Dur. Dur şu maçı yapıp bölümü bitireyim. Hadi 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 oğlum. Hadi oğlum. Girmedi. Abi. Atsan ne yazar? <sighs> Arkadaşlar bir bölümde sonuna gelelim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ya da bu serinin devamı için like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay dostlar.
Bye bye.